Kökü Orta Asya'da, dalları Anadolu'da, meyvesi Afrika'da ve Avrupa'da dev bir imparatorluk. bin altı yüz seksen üçte kaybedilen bir savaş. İhanetlerle gölgelenen bir tarih. Her biri kıyımlar ve zulümle geçen iki asır. Ve bu iki asra sessiz kalan dünya. Beş milyonu katledilen. Amcası Türkiye'de, dayıları Balkanlarda, dedeleri Kafkaslar'da kalan, Bükreş'te doğup, İskeçe'de evlenip, İstanbul'da ölen bir halk. Yüzyıllarca bitmeyen çileli bir yürüyüşün, Anadolu'ya akan yedi milyon göçmenin ve göçmeyip zulme direnenlerin öyküsü. Sürgün ve ölüm. Bir göç hikayesi.
Biz yani Balkanlara ve Avrupa'ya sadece Osmanlı Türkleriyle gelmedik. Başka bir söyleyişle biz Balkanlara Osmanlı Türkleri yoğun halde geldik. Ancak bizim varlığımız Osmanlı Türklerinden çok önce Balkanlarda vardı.
Osmanlı Devleti kesin olarak Balkanlarda silah zoruyla değil, barış yoluyla onlara üstün bir medeniyet, üstün bir hayat tarzı sunması dolayısıyla e, genişlemiş, yerleşik bir devlet olmuştur.
Tamamen büyük bir bayındırlık hizmeti götürmüşlerdir. E, hayat e, seviyesi yükseltilmiştir. Ekonomik transformasyon.